Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Bilal. Bugün günlerden üzerimdeki hırkadan ve atkıdan da gördüğünüz gibi Galatasaray. Galatasaray'ın yoluna yine kilometreleri dert etmeden yollara çıktık. Sabahın köründe şafak operasyonu yapar gibi uçağa bindik. Ve gastronominin Türkiye'deki bence zirvesi olan Gaziantep şehrine geldik. Arkamda Gaziantep Kalesi'ni görüyorsunuz. Bu akşam saat 8'de Gaziantep Futbol Kulübü ve Galatasaray Gaziantep Stadyumunda karşı karşıya geliyor. Gaziantep Selçuk İnan önderliğinde iyi bir takım olma yolunda devam ediyor. Sağlam fizikli bir takımı var ve güzel top oynadıklarını düşünüyorum. Galatasaray her ne kadar lider olmuş olsa da suyun karşı tarafının daha dün gösterdiği rezilliklerden dolayı bugün kesinlikle kazanması gereken bir maç var. Kimse farka vesaire aldanmasın. Çünkü karşı tarafta inanılmaz güçlü bir yapı var. Her ne yapılsa yapılsın, ne olursa olsun sonunda mutlaka iyiler kazanıyor ve kazanmaya da devam edecek diyorum.
Ben yükseğim, sen yerin dibisin.
Sizlere bugün çok güzel bir Gaziantep serüveni izleteceğiz. Ardından da Stat Vlog'la çok güzel bir bitiriş yapacağız. Bu müthiş video için sizlerden videomuza beğeni istiyoruz. Abone olmanızı istiyoruz ve yorumlar yazmanızı istiyoruz. Ayrıca bugün bu videoya ayrı bir desteği olan Bilgehan Kılıç abime de çok teşekkür ediyorum. Bilgehan abi ve onun güzel ailesine, çocuklarına da buradan çok selam olsun. Sizlerin destekleriyle biz bu deplasmanlara geliyoruz. Bu yüzden de siz de yorumdan süper teşekkür gönderirseniz önümüzdeki deplasmanlarda, şehir dışlarında, iç sahalarda videolarımızı çekmemizde bize büyük bir destek olmuş olursunuz. Bu videoyu Gaziantep'in plaka numarası 27.000 beğeniye ulaştıralım ve Gaziantep serüvenimizi başlatalım. Çok açım, hızlı bir şekilde yemeklerini yiyelim. Haydi. Antep'teki ilk lezzet durağı, daha sabah kahvaltısı da yapmadık. İstanbul'dan yeni geldik. Metanet lokantasına geldik. Metanet'te biliyorsunuz ki beyran meşhurdur. Abi şuna bakar mısın ya? Mis mis. Şuradan bir alıyoruz bak, gördün mü? Beyranı afiyetle yeme vaktidir. Metanet'te burada beyranını yiyorsun. Geliyorsun hemen çapraz dükkanında da katmerini yiyorsun. Bakar mısın şu fıstığın güzelliğine ya? Hadi bakalım bir dahaki lezzet durağı neresi?
3-1. 3-1.
2-1.
Bolu deplasmanı bile 1965 lira. Ziraat Türkiye Kupası olmasına rağmen 2500 lira Antep deplasmanını yapmışlar. Yazıktır ya. İnsanlar gelemiyor. Herkesin parası yok ki.
Evet. Peki teşekkür ederim abi o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Antep'teki menengiç bir bambaşka abi. Evet, önümde şu anda Tamiz kahvesinde ünlü menengiç kahvesi var. Açtığımda hop kupayı açıyorum. Bunu böyle tabii deniyoruz ama ben süvari olandan deneyeceğim. Aynısı sadece, bu biraz daha büyük. Süvari böyle. Antep'teki menengiç bir bambaşka abi. An itibariyle lezzet turunu bir kenara koyup saatlerimizde akşam 7'yi gösterdiği anda geldik. Arkamızda Gaziantep Stadyumu var ve artık deplasman tribününe girme zamanı. Deplasmanda kale arkası komple Galatasaraylılar ayrıldı. Bugün o yüzden güzel bir atmosfer bekliyorum. Belki İstanbul'daki maçları aratmayacak bir atmosfer bekliyorum. Hızlı bir şekilde de içeri girmek istiyorum. Haydi girelim. Bugün kale arkasında alt katta olalım dedik. Bir Rams Park edası, bir Kuzey Alt edası. Burası da Kuzey Alt olarak geçiyor. Tribün şu anda daha bu şekilde 1 saat 15 dakika var maça. Üst tarafta da Galatasaraylılar var. Tabi buradan harbiden önde file falan da yok. Müthiş bir çekim açısı geliyor ama önemli olan kazanmamız. Hadi bakalım. Evet, Morata forması alınmış. Numarası dahi basılmış. Bugün Morata da yedeklerde, direkt özel uçakla dün geldi. Hemen Antep'e de geldi. Bugün hoca süre verirse oynayabilecek.
Haydi. Yaşlı kulüplerimiz. Evet, Eyüp kardeşim Antepli kendisi ve bizi aylardır diyor ki abi geliyor musun, geliyor musun? Sonunda buluştuk kardeşim. Hoş geldin öncelikle videoya.
Hoş bulduk abi, sen hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ne diyorsun bugün? Ne olur maç?
Bugün 4-1 bekliyorum.
Net bir galibiyet.
2 Osimhen, zor maç bekleniyor ama ben rahat bir maç bekliyorum. 2 Osimhen, 1 Davinson, 1 de Mertens.
Hadi bakayım. Alvaro Morata sahaya çıktı ve taraftarı üçlü şeklinde. Taraftarların yoğun bir ilgisi var Alvaro Morata'ya. Selçuk İnan buraya. Yıllarca Galatasaray kaptanlığı yaptı. Şimdi Gaziantep'in teknik direktörü ve Galatasaray taraftarı Selçuk İnan'ı tribünlere çağırıyor. Bugün Barış Alper yok yedeklerde, Morata yedeklerde, Barış Ajax deplasmanında belki de herkesin en son kızacağı isimdi. Umarız ikinci yarıda ondan yine faydalanabiliriz. Barış Alper Yılmaz olmayan bir Galatasaray. Görmek istemiyorum kardeşim.
Vur, kır, parçala, bu maçı kazan.
Haydi! Deplasman tribünü patlıyor, çatırdıyor yine. Okan Buruk ve Selçuk İnan aynı karede. Oy! Oy! Ahmet! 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 Tüm takım koşuyor Ahmet'le beraber. Ahmet Kutucu! Daha ilk dakikadan golünü attı. İkinci maç ilk golü Ahmet Kutucu.
Geliyor dedim ama geliyor.
Yap Ahmet'im yap. O şutu yap.
Ahmet.
<laughs> Helal lan Ahmet. Ahmet Kutucu ne diyorsun?
Müthiş. Biraz sekti ama.
Yani ilk maçında dediler ki yok eli ayağı titriyor. Abi normal. Adam gelir gelmez maça çıktı.
Yani heyecan normal.
Ya dur işte ya, golünü de attı. Helal olsun Ahmet. Devamı da gelecek. Bugün sana güveniyorum. Asist gol hadi.
Asist bekliyordum, gol geldi.
Aynen öyle. Haydi. Sen gözümü durun.
Hocam şu an bir inceleme var galiba, anlamadım. Santra vuruşu yapılmadı. Vermedi lan. Verdi. Verdi golü, verdi. Ha ne incelendi acaba? Offside falan mı? Çözemedim ama golü verdi. Biraz bekledikten sonra 1-0 çok güzel. Yani bu penaltı falan değil zaten abi. Buna penaltı beklemek ayıp ya.
Sorescu yapma.
Oğlum ne oldu lan? Aa, boş kale. Boş kale. Muslera çıktı. Faul bekledi, hoca vermedi. Vallahi Muslera var ya az kalsın yediriyordu. Pozisyonda hiçbir şey yok. Faul falan yok. Ya abi Allah'tan adam vuramadı ha boş kaleye. Jelert vur. Ya Jelert kendin vursaydın be. Vallahi müthiş pres yapıp var ya topu çok iyi takip etti. Topu da kazandırttı. Ya Muslera harbi attığın topa ya. Ya baba ne yapıyorsun ya? Yani harbi var ya. Allah bokunu yedi gene Muslera ya. Öncesindeki Sara'ya atmaya çalıştığı top. Şu an penaltı itirazı var Antep'in. Bakalım ben tam göremedim ama Davinson'un eline çarpmış olabilir. Dakika 27. Antepler ışıklarını yaktı.
Hadi 27 atarım be.
Jelert vur be. Antepliler ışık şovu yapıyor.
Burası Samiye.
Oğlum bizim topçuları iyi sanki. Yes! Sekti Allah. Hocam gene bir sakatlık var ya. Yani ya Antepliler harbiden ağır geldi şu an. Yoruluyordu, anlamadım. Çünkü en az 3-4 kişi bak yine. Şu an solda da yine defans oyuncusu sakat. Burada Mustafa sakat. Her dakika bir oyun durdu yani. Hadi oğlum ilk yarı bitmeden 2'yi bulalım hadi be. Haydi Şalay haydi. Kesti içeri. Hadi lan. Osi çevirdi. Ahmet. Ah be Ahmet. Ayağına oturmadı Ahmet Kutucu'nun be. Bravo Osimhen lan. Yine kaptık topu. Haydi Sara. Sara verdi Torreira. Torreira tekrardan sola. Abdülkerim Bardakçı. Sikerliğe başladı gene ya. Sara. Mertens. Mertens. Oy!
Roland Sallai. Gol! Cimbom gol! Cimbom gol! Bizim için ATV'de gol! Alt taraf biraz perişan bu tribün işinde, ben size söyleyeyim. Ama normalde yani 2500 lira deplasman bileti olunca tabii <laughs> çoğu insan bağırmıyor.
Taraftar değil, müşteri ya da seyirci diyelim.
Ya öyle denmez de fiyat çok pahalı kanka. 2500 lira ne abi bir deplasman bileti? Aferin lan Davinson. Aferin be! Aferin be!
Ne korneri lan?
Bravo Davinson lan. Oy! Abi bak fena baskı yemeye başladık. Golden beridir doğru düzgün atak yapamadık. Lan oğlum hadi be! Hadi! Git! Oha! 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 Osimhen! Aha. Oo. Tek bir şey söyleyeceğim, dakika 45 şu an. Barış Alper'e sövenler bugün yokluğunu hissediyordur diye düşünüyorum ilk yarı. Haydi oğlum şu ilk yarı bitmeden bir tane daha atsak 2 ile çok daha rahat gireriz içeri. Haydi. Haydi. Gol! Ananı avradını çizgiden çıktı. Oha! Ana! Abi ilk yarının sonunda dedim 2 gelse çok rahatlarız, çok güzel olur. Gelme ihtimali de vardı ama olmadı. Yani ilk yarıyı çok yorumlamak istemiyorum çünkü tehlike veren bir sinyal var. İyiyiz, öndeyiz ama tehlike veriyor. Şu ikiyi atsaydık çok daha rahat konuşurdum şu an ama korkuyorum, yalan yok. Gaziantep'te harbiden sağlam top oynuyor, yalan yok. Videoyu beğenin, kanala abone olun, ikinci yarıya geçelim.
Ben
Ya harbiden çocuğa bak, servis çekiyor arkamda. Alvaro Morata ısınmaya geldi. Ha beklediğim adam geldi ya. Barış Alper Yılmaz be. Barış be. Çok güzel lan. Çok güzel be. Hadi. Oy. Kaleci. Aha. Uy. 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 Abi bitir şunu ya. Bitir be. Gözünü seveyim ya. Bitir şunu ya. Ya abi ikiye atma imkanı gelmiş, bu kadar net pozisyon ya. Of. Hoca Barış'ı içeri aldı. Geliyor. Barış Alper hazırlanıyor. Antep taraftarı da ıslığa başlayınca.
Yani var ya. Haydi atın artık. Hadi atın artık be. <laughs> Ya! Lan! Ya bunları harcamayın ya. Haydi Barış gir oğlum be. Gir oğlum Barış be. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Barış gir abi gir. Neler çıktı ve Barış Alper Yılmaz oyunda. Barış Alper oyuna girince taraftarın coşkusu. Allah'ım ters pas. Hayır. Tarih yazar. Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Avrupa'nın kralı oldu. Tarih yazar. Galatasaray. Tarih de Galatasaray. Avrupa'nın kralı oldu. Tarih yazar. Galatasaray. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Yap şunu tek başına yap. Yap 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 yap. Olsun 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 olsun. Osimhen Hüsnü. Taraftarı da canlandırıyor. Alvaro Morata hazırlanıyor oyuna girmeye. Cimbom gol! Cimbom gol! Bizim için Antep'e de gol! Cimbom gol! Cimbom gol! Haydi haydi haydi. Yine ön direği açtık ya. Vur! Vur vur! Lan!
Bizim için Antep'e de
Mertens oyundan çıkıyor ve yerine yeni transferimiz Alvaro Morata Giriyor. Morata, Morata. Yine sütüm ülke zaferinle. Allah Allah Allah. Allah Allah yine Allah. Allah Allah. Oh.
Haydi Morata.
Aha. Aha. Aferin lan. Aha. Ulan be. Asist geliyordu ya. Alvaro Morata. Vur lan vur. Ay Allah. Aa var ya kendi kendilerine bozdular biliyor musun? Kendi kendilerini bozdular.
Allah!
Oh bu karambolleri yeriz biz ya.
Koş koş!
Yani var ya Allah koruyor kaleyi ya. Bitir artık şunu ya. Vallahi var ya maçta Antep çok sağlam oynadı. Artık burada kötü iyiye bakmayacağız. 3 puana bakacağız zaten. En başından beri bunu söylüyordum. Suyun karşı tarafının yar maçı yaptıklarını görüyoruz. O yüzden sadece tek teselli 3 puan olacak. Artık bitir şunu.
Bitirdi. Bitirdi.
Şükür ya. Şükür ya. Ve maç 1-0 bitiyor. Evet. Herkeste bir yorgunluk belirtisi var. Vallahi sahadaki herkeste var.
Özellikle biz.
Zor, zor maçtı. Çok zor maçtı.
Çok zor maç.
Antep müthiş oynadı. Bak çok net söylüyorum. Buradan tebrik ediyorum yani. Müthiş oynadılar.
Şampiyon Fener, en büyük Fener. Buraya.
Osimhen yorgunluktan yerde yatıyor.
Buraya.
Yani dediğim gibi maç kötü bir maç değildi. Aslında mücadele bir maçtı. Sahaya atlayan biri var yine.
Oo, herkes atlıyor.
Her şeyden önemlisi 3 puan. İyi oyun kötü oyun demeksizin suyun karşı tarafının yaptıklarına karşılık 3 puan alıp yoluna devam edeceksin. Senin maçı kazanmaktan başka çaren yok. Senin yanında geri düştüğünde seni çevirecek, yardımcı olacak adamların yok maalesef yani. O yüzden Cimbom buraya diyoruz. Antep'te takımımızı taraftarımızın önüne çağırıyoruz. Dostlar videoyu beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnanılmaz bir yorgunlukla geldik buraya bugün. 2 saat falan uyudum belki ama hastayız hastayız ama Galatasaray'ımızın yoluna gitmeye devam edeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bize desteklerinizi göstermiş olursunuz. Maç sonu görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. İstanbul'da görüşmek üzere. Maç sonu üçlüsü Morata'dan. Osimhen de Ahmet Kutucu.
Bitiriciliğimiz olsa çok rahat alabileceğimiz bir maç. Şansımız yanımızda değildi. Kötü bir 3 puan ama 3 puan 3 puandı.
Kötü değil. Mis gibi bir 3 puan kardeşim. Biz burada stres yaşıyoruz, belki üzülüyoruz, iyi bir oyun izlemedik ya da ne bileyim golleri çok göremedik ama 3 puan aldıktan sonra her şey bitiyor kardeşim. Bitti gitti. 3 puan geldi mis.
Adana maçını yenip Fenerbahçe'ye sahayı dar edeceğiz. Dar edeceğiz.
Aynen öyle. Derbiyi bekliyoruz. Hadi bakalım.
Abone olmayı unutmayın.